Anne! Gömleğim nerede?
Nereye çıkardıysan oradadır evladım.
Zaten bir tane gömleğim var. Onu da nasıl kaybetmeyi başarıyorsak bu evde. Nerede benim gömleğim? Bunu da verdim bana, bu senin. Hadi gömlek yok, pantolon yok, ayakkabılarım nerede? Cevap versene anne, işe geç kaldım.
Ya öf git, uyuyorum ben. Ah, karnım acıktı, bir kahvaltı edeyim. Su, meyve suyu, süt. Of, kahvaltılık hiçbir şey yok bu evde. Sabah sabah işte markete gidesim yok. En iyisi sipariş vereyim. Ee, yumurta, ee, domates, peynir, bir de iki tane ekmek. Hı, tamam, birazdan gelir.
Anne olacağım olsun senin ya. Bir tane gömleği var, onu da yıkamayı becerememiş ya. Nereye bıraktıysan orada da.
Evet.
Siparişiniz.
Sağ ol canım.
Para.
Haftaya haftaya. Yaz tahtaya al haftaya. Ben yazdırıyorum. Benim hesabım var sizin markette. Tamamdır. Bulaşık makinesini de çalıştırdım mı? Ah, dinlenebilirim gari. Bu çalışmıyor. Dur lan.
Ya bu niye çalışmıyor? Hiç elimde bulaşık yıkayasım yok yani. Mecburen tamirci çağıracağız.
Neredesin sen?
Abi kusura bakma, siparişini toplaman kolay olmadı. Al getirdim. Bir şey soracağım ya. Üç tane ketçapı neden ister ki bu insan?
Makarna çok sevdiği için ister. Ne isteyecek?
Abi yemeyin öyle şeyler, zararlı ya. Tamam hadi onu geçtim.
Ne aldın?
Turbu ne yapacağınız?
Taze mi onu söyle.
Ne bileyim ben. Bu gaz yapar gaz.
Başka başka çabuk.
Gaz yapar size. Yemeyin öyle çok fazla. Ama mide iyiymiş. Peki neden bir tane biber? Abi bir tane biber zaten bu şey bak ısırılmış bunun buraları.
Biz tüketebildiğimiz kadar yiyoruz.
Ben yapmadım.
Sana ne? Sana ne?
Tamam hadi onu da geçtim. Şeker daha sağlığa zararlı, dişlere zararlı bak. Yarın öbür gün tansiyonun çıkar vallahi bak ilaçlara yaslanınca.
Çocukluğumdan beri çok seviyorum ben şekeri. Ya sana ne? Ben sana niye açıklama yapıyorum? Hadi kardeşim hadi.
Para.
Yaz haftaya al haftaya.
Bu ne arkadaş ya? Telefonuma bildirim geldi. Ne bildiriyorlar acaba? Bak çık. Tamirat işi, tamirci çağrılıyor. Beni çağırıyorlar tamirci. Tamam geliyorum.
Yine mi sen?
Evet abla. Ne, neyi tamir ediyorsun?
Sen az önce markette demedin çocuk.
Abla oraya karıştırma Allah aşkına sen ya. Altı tane dükkana birden bakıyorum sen biliyor musun? Göster göster hemen neyi tamir ediyorsun?
İyi hadi geç geç. Geç. Bulaşık makinesi bozuldu.
Tamam sen hiç merak etme. Ben şimdi onu halledeceğim.
Evet, hadi.
Ne zamandan beri bozuldu?
Daha yeni demin kahvaltı ettim, bulaşıkları yıkayayım dedim, yıkamadı.
En son ne yıkadınız?
Aynı tabak çanak yıkadım, ne yıkayacağım?
Tamam ben şimdi halledeceğim onu.
İyi hadi sana buraya geçsin. Al ta buraya otur, ayakta kal. Ben gidiyorum. Sen işine bak.
Şimdi buradan bakalım. Buradan bakalım. Bu böyle olmaz. Bunun altına girmek lazım. Tamam. Neresinden diyor? Ha, içini açık.
Huh. Bitti.
Hı, oldu mu?
Oldu bitti abla.
Ana, buranın hali ne?
O kadar olur abla. Makine tamir ettik. Kolay mı? İçine de bütün yemiş yemiş koymuşsun içine. Onunla pisliğinden beni makine tamir ettirdim be.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor bak.
İyi tamam.
Para.
Yaz tahtaya al haftaya. Hadi yürü. Git.
Arkadaş ya. Bugün hayırdır milletin tahta günü mü? Ben anlamadım ya. Herkes yazdırıp duruyor bir şeyleri.
Öf, öf. İşin yoksa şimdi temizlik yap. Hiç uğraşamayacağım valla. Hemen bir temizlikçi çağırmalıyım. Evet hemen acil istiyorum canım, gel.
Yine bildirim geldi. Biri beni bildiriyor. Buyurun efendim. Temizlikçi isteniyor. <laughs> Temizlikçi iste. <laughs> Hemen oraya gitmeliyim. <laughs> Bunu neden mi arkamdan çıkardım? Çünkü genellikle tamire gittiğim yerden sonra hemen anında temizlikçi bildirimi gelir. İyi günler hanımefendi.
Sen niye geldin?
Temizlik için. Temizlik için.
Temizlikçi de mi sensin?
Evet ta kendileri.
Geç, geç. Geç. O zaman dağıttığın pisliği temizle.
Bitti.
Bakayım. Güzel. Tamam.
Para demeyeceğim. Yaz tahtaya al haftaya. Ben gidiyorum.
Hazırladım ben, verecektim ama. İyi sen bilirsin o zaman. <laughs>